İmam Zehebi alimler hakkında konuşan biri için söylüyor. Cahil kendi nefsinin rütbesini bilmiyor ki başkasının rütbesini nasıl bilsin diyor. Yani daha kendinin farkında değil cahil. Nasıl alim kimdir, müçtehit kimdir bunu birbirinden ayırabilsin?
Müşriklerle ilişkilerimizi Allah Azze ve Celle iki kategoriye ayırmış. Müşriklerle ilişkilerimiz iki kategoride. Birincisi itikadi ilişki. Yani bizimle müşrikler arasındaki itikadi ilişki. Müşriklerle aramızdaki itikadi ilişkide bütün müşriklerden teberri etmek, bütün müşriklerin dinlerinin batıl olduğuna itikad etmek ve onlardan uzak durmak Müslümanın üzerine farzdır. Bu konuda ister karşımızdaki müşrik Ebu Talip gibi iyi bir müşrik olsun, ister anne babamız olsun, isterse düşmanımız olsun fark etmez. Yani bütün müşrikler onların ve Allah'ın dışında ibadet ettiklerinden teberri etmek bu Müslümanların üzerine farzdır. Bunun dışında bir de sosyal ilişkilerimiz var. Yani nasıl ilişkide bulunacağız, onlarla nasıl yaklaşacağız vesaire. Burada da müşrikleri iki kısma ayıracağız. Anne baba ve bunun dışında kalan müşrikler. Anne babaya gelince anne babanın hakkı ne durumda olurlarsa olsunlar kişinin boynunda bakidir ve kişinin anne babasına iyi davranması gerekir. Allah'ın emirlerine muhalif olan emirlerine itaat etmeyiz, onları reddederiz ama bunun dışında bizden ne talep ederlerse dünyalık olaraktan onlara itaat etmek bizim sorumluluğumuzdadır. Onlara iyi davranmak, of dememek, onlara merhametle muamele etmek bu bizim sorumluluğumuzda olan bir şeydir. Bu anne baba. Anne babanın dışında kalan müşriklere gelince Allah onları iki kısma ayırıyor. Kardeşler de buna dahildir. Dayı, amca, akraba, normal vatandaş hepsi buna dahildir. Bizimle din alanında savaşan, bizi yurtlarımızdan çıkaran ve bizi yurtlarımızdan çıkaranlara yardım edenler. Bunlarla bizim aramızda hiçbir ilişki olamaz. Yani iyi anlamda bunlarla bizim aramızda hiçbir ilişki söz konusu olamaz. Mumtehine suresinde Allah öyle söylüyor. Allah sizin bunları dost edinmenizden, yani bunlara iyilik yapmanızdan kastedilen o. Çünkü bir önceki ayetten anladığımız Allah azze ve celle sizin bunlara iyilik yapmanızı Allah yasaklar diye. Bizimle din alanında savaşmayan, bizi yurtlarımızdan çıkarmayan, bizi yurtlarımızdan çıkaranlara yardım etmeyenlere gelince Allah sizin bunlara iyi davranmanızı yasaklamaz. Yani bunların evine ziyarete gidebilirsin. Peygamberimizin kendine hizmet eden bir Yahudi çocuğu hastalandığında ziyaret etmesi gibi. Ebu Talip ölüm döşeğindeyken Peygamberimizin onu ziyaret edip gitmesi gibi. Onlardan hediye kabul edebilirsin. Peygamberimizin bir Yahudiden hediye kabul etmesi gibi. Onlara hediye verebilirsin. Ömer radıyallahu anh'ın Mekke'deki müşrik kardeşine hediye göndermesi gibi iyilik yapabilirsin onlara.
Ama şartımız ne? Din akideden dolayı bize düşman olmayacaklar. Bizi yurtlarımızdan çıkarmayacaklar. Bizi yurtlarımızdan çıkaranlara yardımcı olmayacaklar. Şartımız bu. Bu genel kaide içerisinde müşriklerle muamele edebiliriz. Davet konusuna gelince hangi müşrik olursa olsun ona davet yapabilirsin. Yani ve davete yumuşak söz kullanırsın. Mesela Allah azze ve celle Firavun gibi bir ben sizin Rabbinizim diyen bir tağut için bile اِذْهَبْ اِلَى فِرْعَوْنَ اِنَّهُ تَغَى فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى. Firavun'a git, o azgınlaştı, ona yumuşak söz söyleyin diyor Allah. Yani makam davet makamıysa karşındaki Firavun da olsa, harbi bir kafir de olsa, elinde kılıçla seni öldürmek isteyen bir azgın da olsa ona yumuşak söz söyleyebilir, ona ikramda bulunabilir, dini kabul etmesi için yumuşak davranabilirsin. Davet makamında bir şeyler anlatırken. Ama davet makamının dışında dediğim gibi anne babayı bir kenara koyacağız. Anne babaya her zaman iyilik yapmakla mükellefiz. Yani sana şirk koş dese şirk koşmayacaksın Allah'a. Fakat gel ayaklarımı yıka dese ayaklarını yıkayacaksın. Bu şekilde. Yani hemen akabindeki emrini yerine getireceksin. Ama bunun dışında kalan müşriklerde dediğim gibi üç tane şarta bakacağız. Yani bizimle din alanında savaşıyor, bizi yurdumuzdan çıkarıyor veya bu ikisini yapmasa da onlara yardımcı oluyorsa eğer onlara karşı aramızda bir mesafe olması gerekir. Ha ben bu soruyu soran kardeşime şunu da söyleyeyim. Müşriklerle iç içe olup da bu dereceyi yakalayan insanlar yani parmağı geçmiyorlar maalesef. Hani ondan ötürü İslam'ın yeryüzünde uygulamaya geçirmek istediği sistemlerden bir tanesi de hicrettir. Yani müşriklerle Müslümanların ateşleri birbirini görmesin diye. Ya Müslümanlar kendi aralarında bir ortam oluşturup onlardan uzaklaşmaları gerekir veya onların içinde onlarla beraber olup da onlara meyletmemek, Allah'ın yasakladığı bir takım şeyleri yapmamak bu çok zor olan bir şey. Ondan ötürü yani Müslüman ya hicret etmelidir ya da kendini koruma altına alacak bir Müslüman çevrenin içerisinde kendini onların dostluğundan, arkadaşlığından kendini muhafaza etmelidir. Allah muhafaza, aksi halde bu kalptir. Kalpler de meylediyor maalesef.